Herkese merhabalar.
Selamlar.
Hello. Arkadaşlar çok keyifliyiz gördüğünüz gibi. Neden? Çünkü
3 yılımızı aldık arkadaşlar.
evet.
Ankara Anlaşması'nın ilk yılında biliyorsunuz bir yıllık vize veriyorlar bize.
Bir dakika ya, telefonları kısacağım. Ankara Anlaşması'nı şirket kuracağım ve bununla ilgili de size herhangi bir bağlılığım olmayacak. Ben kendi giderlerimi karşılayacağım ve size de vergimi ödeyeceğim şartıyla geliyorsunuz buraya. Ve onlar size inanırsa zaten bir yıl sadece vize veriyorlar.
İlk etapta bir yıllık vize veriyorlar.
Evet.
Bir yılın sonunda hani oturum süremiz bitmeden önce bir başvuru daha yapıyorsunuz. Bu bir yılda neler yaptığınızı anlatıyorsunuz, gösteriyorsunuz. Yaptığınız işi ispatlıyorsunuz. Daha sonrasında herhangi bir sıkıntı yoksa size 3 yıllık daha vize veriyorlar. Biz de çok şükür 3 yıllığımızı aldık ve her şey çok hızlı gelişti.
Yüklememizi önce 29 Ocak'ta yaptık. Online yükleme yapıyorsunuz bütün dosyalarınızı. Çağdaş'ın anlattığı her şeyi 29 Ocak'ta yükledik. 14 Şubat'ta da parmak izi vardı. Ama bu ülkenin vergi dönemi Nisan ayı olduğu için bizim zaten vergimiz daha henüz çıkmamıştı.
Beyanda bulunamamıştık.
Dolayısıyla biz Nisan ayında beyannamemizi yaptık. Ama bize Haziran'da bir mail geldi.
Haziran'da.
Vergi beyannamesinde bulundunuz mu? Bulunduysanız bunu bize bildirir misiniz diye.
Aynen, biz de hemen muhasebecimizle kontağa geçtik.
Evet.
O evraklarımızı hazırladılar bize. Bir miktarda vergi ödemesi yaptık. Daha sonrasında pazartesi günü evrağı yükledik. Salı günü sabahtan bize mail geldi onaylandığına dair. O da tam 28 Haziran'daydı.
Ben yine alışverişteydim ve TK Maxx'in en dibindeydim yani. Aylin'le beraber Allah'ım ayakkabı bakıyoruz. En dipte telefon çekmiyor arkadaşlar. Ne hikmetse Çağdaş'ın aramasını gördüm yani. Çağdaş geldi geldi diyor. Aylin dedim bir şey oldu. Bize mi geldi bilmiyorum yani hani ne olduğunu. Geldi geldi ve telefon kesildi. Sonra dışarıya çıktık. Leman aldık dedi. Tamam dedim, hadi o zaman gel dedim, kutlayalım işte biz buradayız. Tamam dedi, geliyorum. Tam kapatırken dedim ki kaç yıl gelmiş ya <laughs> dedim. Hala şoktayım bu arada. Olumsuz sonuca da hazırlamıştım kendimi. Çünkü dünyanın sonu değil. Gelmezse gideceğiz yani, yapacak bir şey yok. Tabii gönlümüz burada kalmaktan yana. Bir emek harcadık sonuçta, bir düzen kurmaya çalışıyoruz. Hala daha kurmaya çalışıyoruz. Çıkmasaydı da gerçekten hiç üzülmeyecektim yani. Olabilir sonuçta. Vize geri gelmez sonraki aşamaya geçtik. Artık hani neler yapılabilir falan filan.
Evet.
VIP bekleme süreciydi değil mi o da?
Aynen, biz şanslıydık. Yine burada da şans bizden yana oldu. 28 Haziran'da onaylandı. Ertesi gün BRP'lerimiz yola çıktı diye mail geldi. Cuma günü de kartlarımızı almış olduk. Hemen aynı akşam ucuz biletlere baktık. Biz hani Temmuz sonunda falan gideriz diyorduk ama bilet fiyatlarında güzel bir şey yakaladık. İki kişi tek yön 172 pound'a Gatwick'ten direkt Dalaman'a, direkt uçuş.
Böyle uçaktan Ölüdeniz'e atlayacağız arkadaşlar.
Her şey yolunda gitti. Darısı vizesini bekleyenlere, uzatmasını bekleyenlere gelsin.
Ay amin.
Bilginiz olsun arkadaşlar. BRP'lerin size ulaştıktan itibaren 7 gün içerisinde eski BRP'lerinizi de lütfen ikiye bölün. Herhangi bir kırmızı postayla ya da postaneden gönderebilirsiniz.
Yani süreç böyle arkadaşlar, kolaydı. Tık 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 ilerledi zaten. Bence Bu süreci bekliyorsanız sabırlı olun ve anınızın tadını çıkarın. Bizim 5 ayda geldi. Bazısının 10 günde geliyor. Bir haftada gelen var. Bir ayda gelen var.
2 yıldır bekleyen arkadaşlarımız da var mesela.
Onlar da var. Biz hep Temmuz'da gelir, biz Ağustos başında gideriz diye planlıyorduk. Ama şu anda görünen o ki biz 2 ay Türkiye'de kalacağız galiba.
Öyle gözüküyor. Tek yön aldık. Dönüşümüzü almadık.
Açık bilet, artık ne olacağını bilmiyoruz şu anda.
Hatırlıyorsun geçen sene bir dönem Instagram'dan arkadaşlarımı engellemiştim. Hikayelerine bakmıyordum ya da Instagram'ı silmeye kadar gitmeyi düşünüyordum.
Evet ya, buradayız ya yazın ve çok sıcak ve o en sıcak zamanda ben Covid olmuştum. Çağdaş salonda yatmak zorunda kaldı. Allah'ım fırın çalışıyor, iyice sıcak. Kurutma makinesi çalışıyor, iyice sıcak. Dökecekti yani.
Kilo verdim orada.
Kilo verdi gerçekten. Orada da tabii evdeyiz yani, karantinadayız. Yapacak bir şey yok. Çağdaş sürekli telefonda. Herkes de yani Ağustos ayı. Tatilde Türkiye'de tabii ben şunu da engelledim diyor. Biz telefonla konuşuyoruz tabii odadan odaya. <laughs> Ben onu da engelledim, bunu da engelledim. İyi tamam, iyi yaptım.
Bu sene
Yaz bitsin de açarım falan yapıyor böyle.
kimseyi engellemeyeceğim ama sanırım beni engelleyebilirler.
Seni engelleyecekler burada olanlar. Yani inşallah Allah'ım bekleyen herkese olumlu sonuç gelsin bir an önce.
Evet.
Beklemek iyi bir şey değil yani. Ama yine de o süreci de değerlendirmek lazım arkadaşlar.
Çok fazla düşünmemeye çalışın. Bu çeşitli Telegram, WhatsApp grupları, Facebook grupları var.
Aynen.
Burada insanlara hani ben çok fazla bakmamaya çalıştım. Okusam da ben çok fazla etkilenen bir yapıya sahip değilim. Çünkü çok karamsar insanlar var.
Ben etkileniyorum mesela. O yüzden hiç birini okumadım.
Eğer etkilenecekseniz, hani hassas bir yapıya sahipseniz bu grupları takip etmeyin. Her şeyin hayırlısı diyelim. İnşallah bizde güzel denk geldi. Bayramın ilk günü bugün 9 Temmuz.
Ya evet.
Bu gece biz saat 2.30-3 civarlarında Dalaman'a inmiş olacağız. Bayramı ailelerimizle geçireceğiz.
Bir tek annem İstanbul'da, ablam Akyaka'da. Ben direkt ablamın yanına gideceğim. Çağdaş Fethiye'ye gidecek. Herhalde ertesi gün ben tekrar bir Fethiye'ye geçerim diye düşünüyorum. Çünkü arkadaşlar kötü bir şey oldu. Mia 3. kattan düşmüş.
Mia kedimiz.
Bilmeyenler için evet, kedimiz maalesef Türkiye'de kaldı. Buraya getirmek çok zor ve hala bir düzenimiz olmadığı için Mia'yı getiremiyoruz şu anda. Çünkü bizim şu anda 3 yıllık vizemiz olduğu için elimizde biz sık sık zaten gidip geleceğiz Türkiye'ye.
Evet.
O süreçte de burada kimseye bırakamayız biz hani Mia'yı. O kadar en azından ablam da güvenilir elde. Bir kaza yaşadılar geçen gün. Ya onlar da çok yoruldu. Biz geliyoruz diye biraz da heyecan yaptılar. Dikkatler dağıldı. Normalde çok sıkı takip ediyorlardı ama işte kedi yani yapacak bir şey yok. Bir anda kaşla göz arasında evde arıyorlar.
Arada derede kaçmış. Ondan aşağı düşmüş.
O kadar eminler ki Mia dışarıya hani asla gitmez, korkar falan. Muhtemelen dengesi kayboldu diye düşünüyoruz. Öyle düştü.
Muhtemelen ya sinek bir böceğe heyecanlandı.
Ya da heyecanlandı onları yakalamak için. Ama şu anda iyi, çok şükür bir iç kanaması falan yok. Sadece arka sağ ayağında bir kırık var. Onun için ameliyat oldu. Plaka takıldı, böyle bağlayan bir kemer gibi bir şey takıldı. Onun da 10 gün sonra alınacak dikişleri işte. 5 gün sonra bandajı yenilenecekti ama dün gece çıkartmış. Tekrar gitmişler veterinere.
Hı hı.
Böyle talihsiz bir olay yaşadık. Neyse bununla gelmiş geçmiş olsun. O yüzden ilk önce gerçekten Mia'yı görmek istiyorum. Koşa koşa gideceğim, göreceğim. Daha sonra Çağdaş'ın ailesine giderim. Ama annem İstanbul'da dediğim gibi.
Orada inşallah en kısa zamanda ya gelir ya da biz yanına gideriz.
Yani biz gidip alacağız muhtemelen. Çünkü uçağa binmesini istemiyorum. Yine Covid vakaları da artmış.
Evet, bu arada hem İngiltere'de hem Türkiye'de Covid sayıları yeniden yükselişe geçti. Lütfen herkes sağlığına dikkat etsin. Mümkün olduğunca kalabalıklardan uzak durun. Maskenizi takın ve bizi bekleyin arkadaşlar. Bu yaz biz de sahilde olacağız.
Bu yaz biz de Reels'lar çekeceğiz. Çağdaş başladı zaten şu anda. Ben şuraya gideceğim. Az önce şey konuşuyoruz. Ata bineceğiz değil mi? Çağdaş at çok seviyor. İnşallah burada ileride güzel bir evimiz olursa bir tane bahçeye at koymak istiyoruz bakalım. Ya <laughs> da Fethiye'de bilmiyoruz. Ata bineceğiz mi? İşte şunu yapacağız mı? Bunu yapacağız mı? Evet dedim, hepsini yapacağız ama çok yorgunum arkadaşlar. Herhalde böyle ilk bir hafta falan zaten Çağdaş da yaşayacak o şok. İlk bir hafta insan hiçbir şey yapmak istemiyor. Aile özlemini bir gidermek istiyor. Tabii erkeklerde durum farklı olabilir, bilmiyorum. O ilk akşam da çıkabilir arkadaşlarıyla ama ben daha çok herhalde evde geçirmeyi düşünüyorum. Ya da güneşleneceğim. <laughs> Durum böyle arkadaşlar. Döndüğümüzde de evimize devam edeceğiz. Benim derslerim devam edecek. Çağdaş zaten çok şanslı iş konusunda. Canımız abimiz Umut abi bizi bırakacak havaalanına kadar. Bizim İstanbul'dan, Acarkent'ten arkadaşım Jülide'nin eşi. O da zaten beraber yani tanışıyoruz. Sağ olsun böyle bir jest yaptılar bize. Havaalanına beraber gideceğiz. Oradan da Türkiye'ye gidiyoruz.
Ben videonun burasında sizlere veda diyorum arkadaşlar. Leman'ın kanalını beğenmeyi, takip etmeyi unutmayın lütfen. Ben ne yapıyorum? Hemen gidip çamaşırları kurutmaya atıyorum. Görüşürüz.
Ya. Teşekkür ederim aşkım. Eline sağlık. O zaman görüşürüz arkadaşlar.
Bye bye.
Ben de gideyim kahvaltı hazırlayayım. Çünkü saat kaç?
I don't know. Saat 10.34.
Saat 10.34, 12'de Umut abi gelecek. O zaman görüşürüz arkadaşlar.